Herkese merhaba, ben Şeyma, kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun bir süreden sonra yine karşınızdayım. Bu uzun süre zarfında ne yaptım? Bir sınavım vardı, ona hazırlandım. Bu sebeple hiç videolarla ve YouTube'da ilgilenemedim maalesef. Ama bugün gerçekten çok güzel bir projeyle karşınızdayım. Dilerim ki bütün bir yaz boyunca böyle dolu dolu videolar çeker ve e, onları YouTube'a yükleyebilirim. E, sadece çekmek olmuyor çünkü bu süre zarfında aslında birçok video çekiyorum. Ama hoşuma gitmediği için ya da bir takım aksaklıklar ve sorunlar yaşadığım için onları yükleyemiyorum maalesef.
Bugün
Bahsedeceğim konu çerçeveden nişan tepsisi yapımı. Oldukça kolay ve tamamen sizin e, zevkinize bağlı olan e, bir nişan tepsisi ve onun için hazırladım.
kendileri
Daha önce bir arkadaşım için hazırlamıştım. Ama bu kadar büyük ve bu kadar profesyonel değil. E, bu tepsinin dediğim gibi yapımı çok kolay.
de
Hep birlikte zaten birazdan göreceğiz ne kadar kolay olduğunu. Fakat siz ben e, yapmak istemiyorum, ben bu tarz şeylerle uğraşamam, ama çok güzel olmuş, keşke benim olsa.
Keşke benim olsa.
Keşke benim olsa. Keşke benim olsa. Aa, sandalyesi de çok güzelmiş. Tam benim eve göre. Keşke benim olsa.
Keşke benim olsa.
Bir Instagram hesabım var, seshedesing. Bu Instagram hesabında bu tarz tasarım ürünler, bunun gibi birçok alanda tasarım ürünler var.
ürünler var.
İşte gelin taçları, üzerimde gördüğünüz gibi el boyaması tişörtler. Bunları ben çizip kendim boyuyorum. Aslında bu işi iki kişi yapıyoruz. Kuzenimle beraber atabilirsiniz.
Sayfamıza da göz atın.
Adını buraya bir yerlere yazarım. Destek vermek isterseniz şayet Instagram hesabımıza destek de verebilirsiniz. Çok seviniriz. Çok memnun olurum.
İsterseniz
Ben daha fazla gevezelik etmeden hemen videoya başlayalım. Malzemelerimiz benim Ikea'dan aldığım şöyle bir çerçeve. Bayağı büyük. yirmi bire otuz.
otuz santim.
Yine Ikea'dan aldığım çiçekler var. Ben çiçekleri kopardım tabii. Çiçekler indirim, indirime girmişti. dört liraydı. Ee, üç tane çiçek var üzerinde. Böyle büyük boy, orta boy ve küçük boy. Bunun beyaz rengini de aldım. Bir de tesadüfen şöyle bir çiçek buldum.
Bunu aldım.
Sonra kaplamak için şöyle bir saten kumaşım var. Bu kumaşla orta çerçevenin orta kısmını kaplayacağım. Fakat kişi dilerse buraya kendi fotoğrafını da koyabilir. Hani öyle bir sıralı inci kesik.
Şey de yapabilir.
Sonra şöyle kalpler ve üzerine yapıştırmamız için baş harfleri var. Bir makasımız var süslenecek. Silikon tabancamız var. Bir de şöyle inciler var.
Önce
Hemen çerçeveyi İnciyle süslemekle başlayalım. Şimdi bu çerçevenin bir güzel yanı var. Fotoğrafınızı daha sonradan da koyup odanızda, evinizde bir köşeye koyup saklayabilirsiniz hatıra olarak. Şunu çıkarmayacağım. Bu altında kalacak. Onu bir şekilde oraya sabitleyeceğim. Camına zarar gelmemesi için camını hani herhangi bir yapışkan bir şey gelmesin diye ayırdım. İnciyle Uuu. İnciyi biraz kötü açtım. Şimdi yapıştırmaya başlayalım. Bir de şöyle yapsam inci bence yeterli diye düşünüyorum. İnci dizme işlemimiz tamamlandı. Şimdi süslemeyi yapacağım için e, çerçeveyi artık oturtacağım. Aslında ben tamamına kumaş kaplıyordum.
Tam fakat
Sadece şu küçük kısmın kumaşı koymayı düşünüyorum. Yapıştırmayacağım çünkü dediğim gibi hani bunu daha sonra e, fotoğrafla kullanabilirler. O yüzden oraya yapıştırıp içindeki çerçeve kısmı bozmak istemiyorum. Deneme amaçlı koydum bunları. Hani nasıl görünecek diye. Şöyle. O sıra çektiğini düşünüyordum ama çekmiyormuş. Şunları kullanmaktan vazgeçtim.
bu şekilde
De olsun bence. Çok hoş oldu böyle.
inciler
İnciler bir bütünlük sağladı. Ben bu ayna olan kalpleri şeritler geçiriyorum.
şöyle
Karton bu. Parlak karton.
şöyle olacak.
Şimdi bu kapladığım kenarlara yine uyumlu olması için inci geçeceğim. Böyle birkaç sıra.
Ee, kalplerin
Kenarına karton geçirdim. Geçirdikten sonra incilerle. Bu arada çerçevemin sadece şu kısmı bu kumaştandı ama tamamına kapladım.
bazı
Eklemeler yapmak istedim. Sadece şu üç çiçek vardı biliyorsunuz. Burada da sadece yine şu üç çiçek vardı. Ama araları şu çiçekleri ve şu çiçekleri sokuşturdum.
çerçeve.
Çerçeve çok büyük olduğu için biraz daha e, gösterişli olsun istedim. O yüzden daha da doldurdum çiçeklerle.
Şimdi onları yapıştıracağım.
Yapıştıracağım.
E, sonra makası süsleyeceğim. Harflerimi yapıştıracağım ve büyük ihtimalle bitireceğim artık. Şimdi yerlerini hiç bozmadan önce bundan başlayayım. Şimdi makası süslüyorum. Fazla abartmak istemiyorum makası. Şimdi harflere geçeyim. Ee, harflerimi de şöyle yapıştıracağım. Birincisini yapıştırdım. Şimdi diğerini yapıştıracağım.
Evet, bunlar kurusun. Hazır olmuş sayılacak.
Evet, tepsimiz bitti. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ve dilerim kuzenim de çok beğenir. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik maalesef. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve lütfen aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Çünkü yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Kendinize çok iyi bakın.